Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte tamamen beyaz bileşenlerden oluşan Ak Gandalf bir sistem toplayacağız. Sistemimizin ismi Q P White arkadaşlar. Sistemin içerisinde on dördüncü nesil en güncel Intel işlemci olacak. Fakat dilerseniz Q P'nin sitesinde sistemin A M D sürümünü de bulabileceksiniz. Buna ek olarak sistemle birlikte bazı para iadeleri ve aynı zamanda hediyeler geliyor. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle M S I tarafından sağlanan bir tane okuldan sonra kampanyası var. Bu kampanya dahil olan ürünler için para iadesi alabileceksiniz. İkinci nokta, yine M S I tarafından verilen bir tane oyun hediyesi var. Total War Pharaoh. Sanırım doğru telaffuz ediyorum. Yanlış telaffuz ediyorsam lütfen yorumlarda beni gömün.
Pharaoh.
Devam edelim. Bir oyun hediyesi daha var. O da Nvidia tarafından sağlanan Alan Wake iki. Yani para iadesi ve iki tane oyun hediyesi ve bembeyaz beyazlar içinde bir tane sistemi bugün adım adım sizlerle birlikte monte edeceğiz. Ben açıkçası epey sabırsızlanıyorum çünkü anakart hariç neredeyse bütün bileşenler beyaz. Bu arada belirtmeden geçmeyeyim, tabii ki sistemin siyah sürümünü almak isteyenler olabilir. A M D sürümü olduğu gibi siyah sürümü de olacak. Yani birden çok seçenek ve hediyeli güzel bir sistemi adım adım monte edelim isterseniz. Anakartımız M S I'nin Mag B yedi yüz altmış M Mortar Wi-Fi iki modeli, güncellenmiş bir anakart. B yedi yüz altmış Yonga setine sahip olmasına rağmen zengin özellikleri var anakartımızın. Tabii ki daha üst model bir anakart almak isterseniz Q P'nin sitesinde Z yedi yüz doksan seçeneği de olacak. Ondan da bahsedelim. Anakartımızı kutusundan çıkartalım. Şimdi beyaz sistem topluyoruz. Anakart siyah ama açıkçası anakartın üzerindeki MOSFET soğutması olsun, S S D'lerin üzerindeki soğutma olsun, yine P C H'ın üzerindeki soğutma olsun. Bunlar anakartı biraz daha beyazlaştırmış. Bu bağlamda sisteme biraz daha uyumlu hale geldiğini söyleyebiliriz. Anakartın üstünde üç tane P C I Express dört sıfır hızında M iki yuvası var. Bir tanesi burada, diğer iki yuva da burada yer alıyor. Burada ve burada görmüş olduğunuz üzere. Buna ek olarak U S B portları da zengin. Şimdi öncelikle burada bir adet tip C yirmi gigabit U S B portu var. Pek sık görmediğimiz bir port açıkçası. Buna ek olarak üç tane on gigabit tip A portu var ve son olarak dört tane de U S B iki sıfır portumuz var. Yine anakartımızın kendi Wi-Fi kontrolcüsü mevcut ve bu da Wi-Fi altı E desteğine sahip, yani altı gigahertz ağlara bağlanabiliyor ve beraberinde de Bluetooth beş nokta üç desteğiyle geliyor. Yine bu tür küçük anakartlarda iki tane RAM yuvası görüyoruz. Fakat M S I'nin Mag B yedi yüz altmış M Mortar Wi-Fi iki modelinde dört tane RAM yuvası var. Buna ek olarak bir de burada ön U S B tip C portu var. Şimdi on dördüncü nesil on dört bin yedi yüz K F işlemcimizi kutusundan çıkartalım isterseniz. Burada özellikle bahsetmek istediğim nokta işlemcinin çekirdek sayısı. Intel on üç bin yedi yüz K'dan on dört bin yedi yüz K'ya geçerken Çekirdek sayısını artırdı. Performans çekirdekleri aynı. sekiz tane performans çekirdeği var işlemcide. Fakat verimlilik çekirdeği on iki oldu. Yani toplamda yirmi tane fiziksel çekirdeği olan bir işlemci var elimizde şu anda. Turbo Boost frekansı da beş nokta dört gigahertz'ten beş nokta altı gigahertz'e çıkmış durumda on üç bin yedi yüz K'ya veya K F'ye göre. Soket yuvamızı açalım. Şu bu arada gerçekten dikkatimi çekti. Yıllardan beri montaj yapıyorum. Bunu biraz daha yatay yapmışlar. İşimi kolaylaştırdı açıkçası. İşlemcimizi yuvaya yerleştirelim. Sonrasında kapağı kapatıyoruz. Corsair'in M P altı yüz Core X T S S D'sini kullanacağız. Sistemde P C I Express dört sıfır bir S S D anakartımız gibi. S S D'miz bir terabayt kapasiteye sahip. Bütün yuvalar P C I Express dört sıfır hızında fakat S S D'yi ekran kartının üstündeki yuvaya monte edeceğiz. Zira S S D'mizin serin çalışmasını istiyoruz. Ekran kartının altında durmasın. İyice yuvaya oturduğundan emin oluyorum ve sonrasında şunu biraz kenara almam gerekiyormuş. Monte etmeden önce ince ayarı yapmak gerekiyor. Şöyle kapatıyorum sonuna kadar. Ve S S D'miz gayet sağlam bir şekilde yerine oturdu. Hem buradan hem de buradan. Şimdi soğutucuyu tekrar geri takmadan önce bunu her zaman kaldırıyoruz. Termal pad kalıyor fakat plastik parçayı alıyoruz. otuz iki gigabayt kapasiteli Corsair Vengeance R G B D D R beş bellekleri takacağız. Corsair böyle jenerik bir kutu yapmış. Megahertz'i buraya yapıştırmış açıkçası. Güzel, mantıklı. Buradan da belleklerimizin altı bin megahertz olduğunu anlıyoruz. Ve Intel X M P standardıyla uyumlu. Belleklerimiz de beyaz bu arada. Çok hoş gözüküyorlar. Belleklerin üzerindeki plastiği de sökmeyi unutmuyoruz. İki tane modül takacağımızdan dolayı D I M B iki ve D I M A iki yuvalarını kullanacağız.
on dördüncü nesil işlemciler hem yüksek güç tüketiyor hem de tabii ki belli bir oranda ısınıyorlar. Bu bağlamda bunları soğutmak için iyi bir soğutma gerekiyor. Yakın zamanda incelemesini yaptığımız M S I'nin Mag Core Liquid E üç yüz altmış modeli de on dört bin yedi yüz K'ya soğutmada herhangi bir sorun çıkartmayacak bize. Zaten sistemin oyun testlerini de her zaman topladıktan sonra sizlerle paylaşıyoruz. Kutusundan çıkartalım ve bakalım nasıl bir soğutma var elimizde. Kutunun nereden açıldığını bulursam daha iyi olacak tabii ki. Önden açılıyormuş. Tabii ki sıvı soğutucumuz da bembeyaz. Evet. Şöyle gösterebilirim. R G B fanlarımızın montajıyla başlayalım. Fanlarımızı bu şekilde konumlandıracağız. Özellikle kabloların bu tarafa gelmesine dikkat ediyoruz. Çünkü soğutucuyu kasanın üstüne koyduğumuz zaman bu kabloları kasanın arkasına vereceğiz arkadaşlar. Soğutucunun kenar braketlerini takıyoruz bu şekilde. Yani kendi braketleriyle monteli bir şekilde gelmiyor. Burada da ufak vidalarımız var. Bunları bu şekilde yuvaya yerleştiriyoruz. Şöyle biraz kaydırırsam tam oturdu gibi. Aynı şekilde bunu da. Şimdi soğutucunun alt plakasını takacağız ama bunun yapıştırması var. Onu da böyle sökmek ne kadar? Ha, iyi. Tahmin ettiğimden kolay oldu. Bu şekilde bunu söküyoruz. Ki anakartın altına taktığımız zaman anakartı tekrar ters çevireceğiz. Tam olarak buralardan yapışıyor. Anakartı tekrar düzleştirdiğimiz zaman düşmemesi için güzel düşünülmüş yapıştırıcılar seviyoruz. Yükseltme vidalarımızı takıyoruz. Bunların oryantasyonuna gördüğüm kadarıyla çok dikkat etmeye gerek yok. Çünkü iki tarafı da aynı uca sahip. Termal macun zamanı. İşlemcimiz artık biraz daha dikdörtgen olduğundan dolayı şöyle şekilde süreceğim macunu. M S I iki tane uyarı yapıyor. Bir tanesi bunu sökün. İkincisi de pompa kablosunun bağlı olduğundan emin olun.
Bu arada gerçekten bayağı pürüzsüz güzel bir yüzeyi var. Bakır yüzey. Şimdi macunumuz akışkan olduğundan dolayı mümkün olduğunca eşit yayılması için pompayı da eşit bir şekilde indirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve daha da önemlisi çapraz sıkacağım. Evet, M S I Mag Gungnir üç yüz R Airflow White sürümünü kutusundan çıkartalım. Ben bu Gungnir ismine bir türlü ısınamadım açıkçası. O yüzden Gunner diyeceğim bu kasaya. Kasamız da tabii ki beyaz. Şu düşmesin. Burada ihtiyacımız olan bileşenler olacak. Kasanın kendi dahili ekran kartı tutacağı olduğunu görüyoruz ki gördüğüm kadarıyla onun da R G B aydınlatması var. Onu da devreye sokacağız tabii ki. Önde üç tane, arkada da bir tane, toplamda dört tane yüz yirmi milimetre fan olduğunu görüyoruz kasada. Daha da dikkatimi çeken nokta şu oldu. Kasanın kabloları da beyaz yapılmış. Yani bir tane kasayı alıp beyaza boyayalım yapmamışlar. Her şeyiyle, bütün ayrıntısıyla düşünmüşler, özen göstermişler. Tebrik ederim, kabloların beyaz olması beğenim kazandı. Burada da R G B ve fan kontrolcümüzü görüyorsunuz. Anakartımız Micro A T X fakat vida yuvaları A T X anakartlara göre ayarlanmış. Bu bağlamda buradaki vida yuvasını söküp yukarı taşıyacağız. Alttaki vida yuvasını da söküp buraya taşıyacağız. Zaten dikkat ederseniz yanında A ve E yazıyor. Yani A T X ve Extended A T X için konumlandırılmış bu vida yuvası. Biz onu M'ye yani Micro A T X'e uyumlu yuvaya alıyoruz. Güç kaynağımız M S I'nin Mag A yedi yüz elli G F White modeli, yani bu da beyaz bir güç kaynağı. seksen Plus Gold sertifikasına sahip, yani verimli bir güç kaynağı. Fakat maalesef ekran kartlarındaki yeni nesil P C I Express beş sıfır bağlantısını desteklemiyor. Bu bağlamda ekran kartımızı adaptörle bağlayacağız. Keşke güç kaynağı da yeni nesil kabloyu destekleseydi, bu sayede daha az kablo kullanarak montajı tamamlayacaktık.
Tamamen modüler, bembeyaz bir güç kaynağı var karşımızda. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Şimdi sıvı soğutucuyu monte etmeden önce artık C P U E P S bağlantılarını bağlıyoruz. Bu sayede işimiz kolaylaşıyor. Çıt sesini duyduk. İşlem tamam. Kablomuzu da arkadan verelim şöyle. Beyaz beyaz güzel oldu. Yani monte ederken içim açılıyor arkadaşlar. Sanırım siyah kasa toplamaktan biraz yorulmuşuz. İkisi de oturdu. Kablolarımızı ayarladık. Şimdi bunları arkaya verelim. Şimdi artık prensiplerimizi biliyorsunuz. Vidayı tam sıkmıyoruz ki bu şekilde rahat rahat hareket ettirebilelim ihtiyacımız olduğu zaman. Kablolarımızı monte etmeye başlayalım. Geleneği bozmadan yirmi dört pin anakart kablosuyla en zor oturan ve benim yıllardan beri neden A T X on iki V O'ya geçmediğimiz konusunda sitem ettiğim bağlantı. Ön U S B tip C bağlantısını takalım. İyice oturduğundan emin oluyoruz. Ön U S B üç sıfır kablosunu da takalım. beş gigabit hız sunacak bize bu kablo. Eskiden sabit disk aktivite ışığı, sistem güç tuşunun kablosu, aynı zamanda reset kablosu vesaire bunları ayrı ayrı takıyorduk. Fakat son zamanlarda bu kablo da bitişik gelmeye başladı. İşimizi kolaylaştırıyor front panel bağlantısı. Yine kasanın önündeki ses portlarının da çalışmasını istiyorsak H D audio kablosunu buraya bağlayacağız. Tam olarak burada pump fan bir yazıyor. Yani pompa fanını buraya bağlayacağız arkadaşlar. Sıvı soğutucumuz üç yüz altmış milimetre olduğundan dolayı üç tane fanı var tabii ki. Bu üç tane fanı çoklayıcıya bağlayacağız. Çoklayıcının diğer ucunu da C P U fan pinine bağlıyoruz. üç fan da R G B'ye sahip. Bu bağlamda bunları da R G B kontrolcümüze bağlıyoruz. Bir de tabii ki pompanın R G B bağlantısı var. Onu da bağlayalım. R G B kontrolcüyü de kontrol etmek istiyorsak bağlantısını anakarta yapıyoruz.
Gerçekten ben bu R G B standardını pek sevmiyorum. Kablolar böyle gevşek duruyor. Düzgün oturmuyor vesaire. Yani P C endüstrisinin oturup bir konuşması lazım biz ne yapıyoruz diye. Yine R G B kontrolcüye bağladığımız fanları da kontrol etmek için onun da bağlantısını anakarta yapalım. Bu kadar R G B'yi bağladıktan sonra R G B kontrolcümüzün SATA enerji kablosunu da bağlayalım. Evet, ekran kartı tabii ki bir oyun bilgisayarındaki en önemli bileşenlerden bir tanesi. R T X dört bin yetmiş Gaming X Slim White modelini kutusundan çıkartacağız arkadaşlar. Ben de heyecanlanıyorum açıkçası. Slim White deyince benim aklıma direkt böyle gömlek geliyor açıkçası. <laughs> Umarım gömlek gibi sisteme uyar. Kutu siyah çıktı ama ekran kartı umarım beyazdır. Evet. Bembeyaz ekran kartımız. Sene iki bin yirmi üç, artık slim ekran kartları iki slot kaplıyor. <laughs> Benim dönemimde altı bin altı yüz G T vardı yanlış hatırlamıyorsam ya da dokuz bin altı yüz G T. Slim dendiğinde tek slot kaplardı. Hatta ofiste bir yerde o ekran kartını bulabiliriz arkadaşlar. üç fanlı soğutmaya sahip beyaz ekran kartımız. P C B siyah ama olsun, beyaz diye kendisini kabul edebiliriz sisteme. Şimdi güç kaynağımız on iki V H P V R bağlantısını desteklemiyor dedik. Bu bağlamda bu adaptörü kullanacağız. Fakat burada iki tane uyarı var. Onlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi diyor ki kabloyu hemen bükmeyin, biraz boşluk bırakın, ondan sonra bükün. Bu sayede birçok sorunun önüne geçeceksiniz. Hatırlarsanız bazı konnektörlerde yanma sorunu olmuştu. Özellikle de bu kablonun iyi oturtulmamasından dolayı. Fakat kabloyu bükmek de bu tür sıkıntılara sebep olabilir. İkinci nokta ise güç kaynağından iki tane bağımsız P C Express ekran kartı kablosu getirin diyor. Bakın buradaki gibi çatallanan kablo kullanmayın. İki tane ayrı kablo kullanın diyor ki biz de öyle yapacağız arkadaşlar. Ekran kartımızın güç adaptörünü takıyoruz. Bu kablonun yerine tam oturduğundan emin olmanızda fayda var. Bakın şu anda mesela tam oturmadı. İşte şimdi tam oturdu. Adaptörümüze P C Express kablomuzu bağlıyoruz.
Evet, geldik en heyecanlı bölüme, ilk çalıştırma. on dört bin yedi yüz K F işlemciyle sorunsuz boot edeceğini umuyorum sistemin ama hep birlikte görelim isterseniz. Enerjiyi veriyorum ve güç tuşuna basıyorum. Biraz gecikmeli dönmeye başlayınca heyecanlandım ben. Kontrol ediyorum, hem fanlarımız sorunsuz çalışıyor hem de R G B'lerimiz yanıyor. Bu arada R G B aydınlatması gerçekten güzel olmuş. Ekran kartının destek çıtasına kadar, RAM'lere kadar, fanlara kadar her şeyin R G B'si var. Ekran kartının üstünde de bu arada R G B aydınlatma var ve güzel bir ahenk içinde renk cümbüşü oldu. Bakalım monitörümüze ne zaman görüntü gelecek? Gelmiş. Süper. Muhteşem. Bir sonraki aşamada sanırım F bire basabiliriz. Bu kla- evet, bir kapandı. Normal, ilk açılış sistemin kapanıp yeniden açılması normal. Çünkü bellek frekans ayarlaması yapıyor olabilir. Biz yine de manuel olarak X M P'yi açacağız ve belleklerimizi altı bin megahertz'e alacağız. Sistem tekrar açılırken evet, zaten BIOS'tayız. Bazı bilgilerin tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Intel sistem topladık fakat Q P'nin sitesinde bunun A M D sürümünü de bulabileceksiniz. Beyaz sistem topladık fakat Q P'nin sitesinde bunun siyah sürümünü de bulabileceksiniz. Yine bazı M S I bileşenler için para iadesi alabileceğinizi de belirtelim. Yine Total War Pharaoh oyunu, yanlış telaffuz ediyorum biliyorum. Doğrusunu dediğim gibi video altında belirtin. O oyunu ücretsiz olarak alabileceksiniz. Buna ek olarak Nvidia tarafından da Alan Wake iki oyunu sistemle birlikte ücretsiz geliyor. Yani epey artısı olan bir sistem ki beyaz olması benim için başta en büyük artılardan bir tanesi. Fiyatını merak ediyorsanız videonun altındaki linke tıklayarak bakabilirsiniz. Q P White sistemi topladık. Performansını merak ediyorsanız da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.